Merhaba arkadaşlar, Her Şey Burada T V kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bilgisayarlarımıza Windows on ve Windows on bir işletim sistemlerini yükledikten sonra karşılaşmış olduğumuz Windows ses problemini nasıl çözebiliriz onu anlatacağım. Arkadaşlar bizlere destek için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimler butonunu açmayı unutmayınız. Teşekkür butonumuz da aynı zamanda aktiftir, onu da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bilgisayarlarımıza Windows on ve on biri yükselttikten sonra bazı problemlerle karşılaşıyoruz. Bilgisayarımızı açıyoruz, video izliyoruz örneğin. Video izlerken aniden ses kesiliyor veya açıyoruz hiç açılmıyor ses. YouTube'dan video izliyoruz ya da herhangi bir bilgisayarımıza yüklü bir şey izliyoruz. Ses gelmiyor. Kapatıp açıyoruz, bazen geliyor, bazen gelmiyor. Sürekli bu problemlerle karşılaşıyoruz ve can sıkıcı bir durum. Bunun da basit bir yöntemi var. Onu şimdi anlatacağım. Böylelikle bu problemi tamamen ortadan kaldırmış olacağız. Bilgisi, Windows on ve on bir yükledikten sonra bizi geliştirici seçenekler, hani telefonlarda da var. O tarz bir şey var bu ses sisteminde. Onu deaktif ederek bu problemi ortadan kaldıracağız. Şimdi onu nasıl yapıyoruz ona geçelim. Sağ alt köşede bulunan hoparlör işaretini sağ tıklayıp ses ayarlarını aç bölümünü seçiyoruz. Daha sonra buradan ses denetim masası var. İsterseniz bu arama bölümüne de direkt ses denetim masası yazıp oradan da girebilirsiniz arkadaşlar. Ses denetim masasına giriyoruz. Ses denetim masasına girdikten sonra şu an bende kulaklık takılı olduğu için o seçili. Hoparlör ve kulaklığın ikisinde de tek tek bu işlemi uygulayacağız. Öncelikle hoparlörü seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Burada altta özellikler bölümü var. Özellikler bölümüne geliyoruz. Özellikler bölümüne girdikten sonra e, soldan üçüncü sırada bulunan Enhancement bölümü var arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Buraya geldiğimizde sizinki de aynı bu şekilde e, olacak. E, şu üç e, bölüm seçili olarak gelecek. Biz burada Disable All Enhancement olarak burayı seçeceğiz. Bunların e, tüm geliştirici seçeneklerin hepsini devre dışı bırakacağız. Devre dışı bıraktıktan sonra uygula, uygula ve tamam diyeceğiz arkadaşlar. E, aynısını e, kulaklıklar için de yapabiliriz. Kaç tane varsa. E, ben bunu göstereyim size tekrar burada. Ben e, daha önce bunu deaktif etmiştim tüm geliştirici seçenekleri. Siz de bu şekilde geliştirici seçenekleri devre dışı bırakacaksınız arkadaşlar. Bıraktıktan sonra e, bilgisayarımızı tekrardan e, Kapatıp açacağız. Açtıktan sonra bu ses problemi tamamen ortadan kalkacaktır. Windows burada bir araştırma yapıyor sanırım. Ondan dolayı sürekli bilgisayarlarda bu problemler oluyor. Biz bunu devre dışı bıraktığımız zaman hoparlör yani ses sorununu ortadan kaldırmış olacağız. Arkadaşlar bizlere destek için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri butonunu açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.